Yönetiyor. Fenerbahçe ata, Feyyaz ceza sahasında buluşuyor, dönüyor, vuruyor ve top yandan dışarı çıkıyor. Galatasaray atağı Mapeza. Koşu yoluna Saffet. Topla buluşuyor, ceza sahasını ortalıyor. Hakan vuramıyor. Kaleci Engin topa sahip. Fenerbahçe atağı. Mert'in yaptığı hareket Aykut'a ve Metin Tokat penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Aykut düzgün vuruşla 13. dakikada Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Sarı kırmızıların hata. Kemalettin'in inanılmaz hatası. Hakan araya giriyor. Top direkten dönüyor. Saffet tamamlamaya çalışıyor. Kemalettin hatasını telafi ediyor. Sarı kırmızıların beraberlik arayışları. Oğuz Hakan'ı yere indiriyor. Metin Tokat çift vuruşu gösteriyor. Topun başında Aykut, Suat. Tugay'ın mükemmel şutu direkten dönüyor. Hakan, Mapeza. Karşısında Nisan. Arif. Mapeza ortalıyor. Nisan ayak koyuyor. Hamza. Hakan vuruyor. Top yandan dışarıda. Oğuz. Aykut ceza sahasında buluşuyor. Kaleci Stauche bu pozisyonda başarılı. Oğuz derinlemesine pası Aykut. Ceza sahasına giriyor Stauche. Kendisini yere indiriyor. Metin Tokat ikinci kez penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 39. Aykut geliyor, plaseyi yapıyor ve durumu 2-0 yapıyor. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Köşe atışını Tugay kullanıyor. Mapeza aşırıyor. Kaleci Engin topa sahip. Ve ilk yarı 2-0 Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sonuçlanıyor.
Sayın Başkanım, ilk yarı için neler söyleyeceksiniz?
İlk yarıdan memnunum. Fenerbahçe.
Galatasaray atağında Müjdat topu elle kesince hakem Metin Tokat'tan kırmızı kart görüyor. Fenerbahçe 10 kişi. Ancak Fenerbahçe 10 kişi kalmasına rağmen yine gol arıyor. Ceza sahasında karambol, Aykut vuruyor ve top ağlarda. Durum 3-0 oluyor. Beklenmedik bir skor, 10 kişilik Fenerbahçe 3-0 öne geçiyor Galatasaray karşısında. İşte Aykut'un 3. golü. Tribünlerde büyük bir sevinç var. Galatasaray en azından bir gol diyor. Hamza Engin'le karşı karşıya, Engin'den sıyrılıyor ancak açısını daraltıyor. Ve aylar sonra Aykut'un yerine Rıdvan sahada.
Son 2 dakika durumu.
Evet, gerçekten çok sevinçliyiz. Bu böyle zor maçlardan sonra, puan kayıplarından sonra böylesine değerli bir galibiyet almak bizim için çok güzel oldu.
Gol krallığında koşar adım gidiyorsun.
Gol krallığı diye şu anda Galatasaray'ı yenmek 3-0 daha güzel.
Ve Fenerbahçe Galatasaray karşısında 3 puanı 3 golle alıyor.
Onur mücadelemizi kazandık. Güzel bir galibiyet oldu.